Taşlanan nefsimizin kendisidir. Yani nefsimiz şeytanla bir olduğu için innen nefse le emmâratun bissu, nefis kötülüğü emretmektedir. Allahu Teala buyuruyor ya, hem de emmara yani siğe mübalağa ile çokça emretmektedir. Dolayısıyla nefsimiz şeytanla bir olduğu zaman bizi yanlışa ve hataya düşürebilir. Biz burada hem şeytanı hem de nefsimizi taşlamaktayız. Allahu Teala Azze ve Celle bizleri şeytanın tuzağından, nefsimizin şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Evet, işte bu gördüğünüz yollar o zaman hepsi kapalı oluyor. Hiçbir yerde araba, araç kullanılmıyor. Tamamı yaya yolu ile yayalara tahsis edilmiş oluyor. Ve buralar mahşer alanı gibi, her taraf hacılar, her taraf insanlar yığını. Bu şekilde Allahu Teala'nın farz kıldığı hac görevini yerine getirmiş oluyorlar. Rabbim bu haccı yerine getirmeyen kardeşlerimize de hac yapmayı da nasip eylesin. Ümreyi nasip ettiği gibi haccı da nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam El huccacu vel ummaru vefdullah in da'avhu istaghfara in da'avhu istecabe lehum ve in istagfaru gafarallahu lehum. Hacılar ve ümreciler Allah'ın misafiridirler. Eğer Allah'tan dua isterlerse, Allah'a dua ederlerse Allah dualarını kabul eder. Eğer mağfiret yani Allah'tan bağışlanma talep ederlerse Allah günahlarını bağışlar. Yani bu mekanlar insanların böyle adeta günahlardan arınır bir hale gelen bir yani mekanlardır. Hatta tabii ki kul hakkı önemlidir. Ona da dikkat etmemiz lazım. Ama imkanı olmayan, diyelim telafi edilmesi imkan olmayan kul hakları bile Allahu Teala Azze ve Celle bir şekilde o kulunu razı ederek o diğer kulunu affetmesi için mükafat veriyor. O da diğer kulunu affetmiş oluyor. Dolayısıyla elimizde olmayan veya bilmediğimiz yani insanlara karşı yapmış olduğumuz hataları da Allahu Teala Azze ve Celle o kul haklarını da affediyor. Allahu Teala Azze ve Celle bizleri tertemiz, arınmış bir şekilde annemizden doğduğu günkü gibi tertemiz bir şekilde memleketimize dönmeyi ve ömür boyu o Güzelliği taşımayı bizlere nasip eylesin inşallah. Çünkü hac ve ümre bu topraklardan gittikten sonra başlar. Yani sen hacı oldun gittin, tamam artık her şey bitti, öyle değil. Veya ümremi bitirdim. Sen ümreyi bitirdikten sonra önemli olan memleketine gittiğinde o güzel ahlakını onlara da yansıtman, ahlakını düzeltmen, yanlışın varsa yanlışını düzeltmek, namazlarında eksiklik varsa onları tamamlamak ve insanlara karşı yanlış davranışların varsa o davranışlarını düzeltmek. Eğer böyle bir arayış içerisine girersen gerçekten sen iyi bir ümre, makbul bir ümre, mebrur bir ümre yapmış olursun. Ama aynı şekilde o hatalara devam ediyorsan, o yanlışlara devam ediyorsan demek odur ki yani pek o ibadetlerden sen haz almamışsın, istifade edememişsin. Allah Celle Celaluhu böyle bir durumdan da bizleri muhafaza eylesin. Evet, bu gördüğünüz mekanlar yani o gün araçlar çalışmıyor. Müzdelife'den Mina'ya kadar insanlar yaya olarak Mina'ya gidiyorlar. Yaklaşık kaç kilometre var hocam?
21.
Beynel Müzdelife ve Mina. Kem kilometre takriben?
6.
Yok, Arafat değil.
6 6.
Müzdelife'den Mina. Evet, yani yaklaşık bir 7-8 kilometrelik bir mesafe, 10 kilometre tabii ki Mekke'ye kadar da öyle gidiliyor. Evet, yani bir 10 kilometre böyle yaya olarak tabii ki o yorgun bitkin halinde o şekilde yürüyorlar. Zaten yani asıl maksadımız da bitkin, halsiz, düşkün, aciz bir şekilde Allah'a halimizi arz etmektir. Bizim ne kadar zayıf olduğumuzu. Efendim?
Yol kapalı herhalde. Burası
Hazret Cebelü Sevr, ha.
Sever.
İşte bu Sevr Dağı burasıdır. İnşallah burayı da biz burayı da inşallah ziyaret edeceğiz. Yani ba'de rücu'i minel Arafat inşallah nezheb ila huna hatta
Buraya gelmemesi lazım.
Bir yerde dua etmiştik ya.
nukhbira lil-mu'temirin yani ve
Ha?
Aşağıda bir yerde dua etmiştik onlar.
nu'arrif inşallah.
Tamam. Şöyle fotoğraf çekiyormuş.
Min fadlike ya seyyid.
Ha işte onu diyorum. İnmiştik.
Yani ليس ماذا فقط يعني تحت دعاء وتعريف.
Ne kadar değişmiş.
هنا مثلا بعد الرجوع هنا،
Evet. Yolda yapıyorlar ha yani.
بعد الرجوع من عرفة إلى هنا مثلا.
Orada yapmışlar yol yapıyorlar.
الآن şimdi inşallah
İşte böyle dönecek oraya.
يمكن أن Şimdi el-an tamam.
Efendimizin hayvanları şey örümcek ağı konduğu yer.
İnşallah nezur ve ba'de zalike. Şimdi inşallah önce Cebel-i Sevr Dağı'na zaten çıkmak mümkün değildir. Böyle en azından dibine kadar gitmiş olalım. Efendimizin o çekmiş olduğu sıkıntıyı kendi gözlerimizle görmüş olalım. Ve biz ne kadar Allah'a şükretmemiz gerektiğini farkına varmamız lazım. Çünkü kainatın efendisi bu çileyi çekmişken bizim böyle rahat olmamız, yani Allah'a çok şükür etmemiz lazım. Böyle İslamiyet'i yaşamamız ve anne babadan Müslüman bir şekilde anne baba Müslüman olunca biz de elhamdülillah Müslüman olarak hayatımıza devam ediyoruz. Zaten Peygamber Efendimiz kullu mevludun yuledu alel fitra fe ebevahu yuhevvidani ev yunassirani ev yumeccisani. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğmaktadır. Hristiyanın, Yahudinin çocuğu da Müslüman olarak doğar. Fıtrat, yani İslam fıtratı olarak dünyaya gelir. Ama anne baba ister onu Yahudi, ister Hristiyan, ister Mecusi yapar, isterse de o güzel fıtratını muhafaza eder. Allah Celle Celaluhu fıtratımızı muhafaza eylesin. Rabbimizin o yaratmış olduğu fıtratı muhafaza etmeyi ve en güzel şekilde dinimizi yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah.